Ah kardeşlerim, Mevlam buyuruyor, ben bir gizli hazineydim, bilinmeyi murat ettim, beni bilsinler diye insanları ve cinleri yarattım kardeşlerim. Evet, Allahu Teala mahluku yarattı. Bir gizli hazineydi Mevlamız. Bilin beni, benden faydalanın, görün beni, nimetlerimden yiyin için dedi. Ama bana isyan etmeyin dedi Mevlam. Bana kulluk edin, bana ibadet edin, iyilikte, güzellikte yarışın dedi. Ama insanlar küfrettiler, gazap ettiler birbirine, kötülük ettiler, Allahu Teala'ya isyan ettiler, Kur'an'a isyan ettiler, İslam'a isyan ettiler, peygamberlerine isyan ettiler, haksızlık ettiler kardeşlerim. Başka sistemler, dinler uydurdular kardeşlerim.